Ben bütün İslam aleminin başkanlarına sesleniyorum. Siz kıyamet gününde Allahu Teala'ya ne cevap vereceksiniz? Yoksa imanınız yoktur. İnanmıyorsunuz kıyamet gününe. Allah dememiş kafirlere savaşın. Hazreti Ömer savaşmamış, Hazreti Ali savaşmamış, Hazreti Hamza savaşmamış, bütün ashabalere savaşmamış. Peygamber aleyhissalatü vesselam savaşa girmemiş. Dişi şehit olmamış. Lafa gelince biz Müslümanız. Nerede İslamiyet? Nerede İslam başkanları? Ben Allahu Teala huzurundan sizin imanınıza davacıyım. Niye sesini çıkartmıyorsunuz? Niye İslam aleminin ülkesinin başına geliyorsunuz? Çıkın orada gidin, Müslüman imanlı birisi gelsin. Siz dinsiz olmuşsunuz, imansız olmuşsunuz, hiletsiz olmuşsunuz. Orada Müslümanları katliam yapıyorlar. Siz nasıl zıkkımın kökü et yiyorsunuz, onlar orada aç kalıyor. Allah-u Teala utanmıyorsunuz. Allah böyle mi emir etmiş? Kime sorsak Müslümansınız, elhamdülillah Müslümanım. Nerede Müslümansınız? Kafirler bile üzülüyor, kafirler. Nedir? Siz bir avuç İsrail'den korkuyorsunuz. Yarın öbür gün daha büyük devletlerle savaşacağız. Bedir Savaşı'ndan eshabeler üç yüz kişiydi. Kafirler binden fazlaydı. Savaşmadılar. Dediler biz azız, onlar çoktur. Yok. Allah'ın emri yerine getirdiler. Savaştılar kafirlerle. Ne olmuş size? Ne olmuş? Siz ölmeyeceksiniz. Kimse dünyada kalır mı? Niye İslam aleminin önünü kapatıyorsunuz? Açın Müslümanlar savaşsın. Sizde iman yoksa, hilet yoksa, namus yoksa, Müslümanlar var, imanlı Müslümanlar var. Şerefsizler. İstersen beni asın. Ben size diyorum siz şerefsizsiniz. Hiletsizsiniz. Namussuzsunuz.
Sesi çıkartmayan tabii, onlara söylüyorum. Niye Müslüman alemini onu kesiyorsunuz? Bırakın bizi, bırakın. Biz savaşacağız. Siz dünyada kalacaksınız. Dünya sizin olsun. Biz şehit olalım, cennete gidelim. Cennet size hayıptır, yazıktır. Cehennem size layıktır. Gidin cehenneme. Terbiyesizler. Nerede iman? Nerede gayret? Sesini çıkartmıyorsunuz. Ne zaman sesi çıkartacaksınız? Beyler! Söyleyin bakayım. O kadar Müslüman oluyor. Siz nasıl uyuyorsunuz? Nasıl yemek yiyorsunuz? Nasıl canınız kabul ediyor? Yediğiniz haram olsun size. Müslümanlar sizin imanınıza davacıdır. Siz yapamıyorsanız bırakın bizi, bırakın biz gidelim. Kapıyı açın bize. Müslümanlara kapıyı açın. Bu kadar İslam alemi var dünyada. Nedir bu hacca gidiyorlar hepsi böyle insan bakıyor milyonlarca millet orada toplanıyor. Nerede İslamiyet? Bu savaş farzdır, vaciptir bizim üzerimizde. Nasıl namaz, oruç farzdır, bu da farzdır. Kim kafirlerle savaşırsa, şehit olursa Allah-u Teala demiş, onlar ölü değildir. Sesi çıkartmayan yeri cehennemdir. Cehennem de hayıptır onlara. Yeter, yeter. Artık bıçak kemiğe dayanmış. Dünya size olsun. Utanmıyorsunuz siz. Yazıklar olsun. Yediğiniz yemek haram olsun size. Ben İslam alemin baştakilere sesleniyorum. Elinde ne gelirse beni de öldürün. Beni de öldürün gidelim yahu. Sesini çıkartmayanlara söylüyorum. Belki valiler var sesini çıkartıyor. Bazılar yatıyor yatağında. Terbiyesizler. Siz nasıl Allah-u Teala'ya cevap veriyorsunuz? Demek ki imanınız yoktur, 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 yoktur.